Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün traktörle Karasu'ya gidiyoruz. İlçeye iniyoruz yani. Biliyorsunuz fındık işiyle uğraştığımız için fındıklıklara ilaçlama vesaire yapıyoruz. Holder de bozuktu. Basınç yapmıyor. Büyük ihtimalle ya ana motoru değişeceğiz ya da bakalım artık usta tamir edebilirse edecek. Çünkü bayağı eski motor. Değişebilir de. Onun için aldım onu götürüyorum. Şimdi bordo bulamacı ilacı var. Göz taşı diyorlar. Ondan atacağız. Onun için güzel bir bakım yaptıracağım Holder'e. Eğer bu motor olursa bunu yaptıracağız. Eğer olmazsa şöyle çekeyim de güzel rahat bir video alayım şurada. Siz de görün. Orada da zaten çekeceğim. Şöyle göstereyim. Bayağı bir hırpalandı motor. Şuralardan su mu kaçırıyor. Bakalım göstereceğiz bunu. Olursa olur, olmazsa büyük ihtimalle yenisini alacağız. Basınç yapmıyor. Şu saatin buralarda da patlak olabilir. Şurada contası var. Onu gösterip bakalım ne diyecek. Onun haricinde de ilaç işlerine başlayacağız. Bordo bulamacı. Göz taşı yani. Diğer tabirle. Orada da zaten videoyu çekip açacağız. Buradan ilçe yani Karasu arkadaşlar bizim köye 8 kilometre. 10-15 dakikaya inebiliyoruz. Traktör olsun, taksi olsun. 15 dakika, 10-15 dakikaya iniyoruz. İndiğimde de zaten videoyu açacağım. Burada karıştırıcı hortumunu takmamışız. Geçen bir söktük, kurcaladık. Takmayı mı unuttuk artık? Bakalım onu takacak. Bir de şurayı ellemiştik. Sökmüştük arkadaşlar. Oralara bakacak. Bakalım basınç gelecek mi? Şimdi Semi Bey oraya bir hortum yaptı. Semi onun ağzı küçük mü lan, bana mı öyle geliyor?
Neyin abi?
Onun.
Yok yok.
Buradaki şeylerde, sekmanlarda falan sıkıntı varmış. Şimdi onları söktürdük. Şu kapak daha önce hiç sökülmediği için kırıldı gördüğünüz gibi. İçerileri falan temizlendi. Bakalım işte. İnşallah olacak. Eğer pompayı kurtarabilirsek 1-1,5'la yırtacağız işten. Eğer olmazsa yeni pompaya 3,5-4 bin lira vereceğiz. Yani inşallah bir sıkıntı olmaz da. Bir taksın bakalım. Taktığında da göreceğiz.
Yerleri biliyor musun?
Mesela sonradayken kampanyası
Yerleri ne abi?
Yana.
Var mı yok mu? Her şu an kestiremem.
Pompamızı taktık. Şu gördüğünüz pompa 3,5 milyar. 3500 TL. Şimdi suyu doluyor, deneyeceğiz. Deneme yapacağız bakalım. Daha sıfır yağ basan mı öyle bir marka? Aynen, yağ basan. 3,5 milyar 3 membranlı pompa. Bakalım işte şimdi deneyeceğiz bakalım nasıl atıyor falan. Daha sıfır işte. Ötekinin blok çatlamış arkadaşlar. O yüzden dolayı kapak olsa kapak değişiyor da blok olduğu zaman zaten 2000-3000 lira bloğu geliyor sadece. Gerek yok yani, sıfırı zaten 3,5 milyar. Aldık bakalım, hayırlısı inşallah. Şimdi su dolsun, o zaman deneyeceğiz. Denerken de gene video çeker atarım. Ötekini de söktü taktı yaptık. Bakalım toplam ücret bize ne çıkaracaklar. Birazdan açıklayacağız. Eski pompamız burada. Neredeydi o çatlak? Şu aradaydı. Şu aradan blok çatlamış. Tam şu ortadaki. Onu değiştirdik. O çöp oldu yani. Yeni pompamızı da taktık. Güzel tazik yapıyor zaten. Bir de onun sıra kapağı değiştirdik. İçindeki süzgeciyle beraber komple. Onun haricinde şuraya conta falan vesaire bir şeyler taktık. Kapak 200 lira. O contalar falan filan derken işçiliğiydi. 3,5 lira zaten bu. Arkadaşlar toplam 4175 TL tuttu. Bir şeyin masrafı. Yani motoruydu, kapağıydı, sökmesi, takması, contaları falan, hortumları, şu hortumu yeniledik, şu hortumu yeniledik. Bunlar falan şey yani hepsi 4175 TL tuttu. 4175 TL'ye işte aradan çıkarttık. İnşallah çalıştıkça kapatacağız bu açığı. Hayırlısı, bu işler böyledir. Eski pompa burada zaten. Zamanla şey olacak. Böyle aksilikler çıkıyor, olmuyor değil. Arızalar olacak yani. Bu videomuzda bu kadar. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Takipte kalın.
Depomuzu da gelmişken fullledik. 840 TL'de depomuz tuttu. İçinde mazot vardı zaten. Onu da fullledik. Şimdi işimiz bitti, köye çıkıyoruz. 8-9 kilometre civarı bizim köyle Karasu arası. Yani bugün bize Karasu'ya gelmek mazotuyla beraber toplam 5000 TL tuttu. Yani bazı şeyler hakikaten çok maliyetli. Yapacak bir şey yok. Yani sıkıntısız olmaz. Şey yapacağız artık. Bunu telafi edeceğiz. Size de böyle bol bol videolar atacağım. Mutlaka takipte kalın. Hoşça kalın.